Merhaba dostlar, şimdi çıktık. Şeker Adamın Laneti filmi bu haftanın e, vizyona girilecek bence en etkileyici filmlerinden biri. E, bu cumaya kadar e, sansürlü olduğu için e, bu videoyu ben e, yaklaşık bugün, evet, e, iki gün önceden çekmiş oluyorum. Şimdi çıktık. Şimdi Oscar ödüllü Jordan Peele'nin yapımcılığı ve yönetmenliğini Nia DaCosta'nın yaptığı e, çok güzel bir film izledim. Gerçekten dokunaklı, e, benim tarzım olan, e, benim tarzım olmasından öte bir e, farkındalık katacak çok önemli filmlerden biri. Geçen, geçtiğimiz yıllarda George Floyd olaylarını biliyorsunuz, ırkçılık üzerine Amerika'nın bitmez sorunu e, çözüyormuş gibi görünseler de çözümlenemeyen, e, çünkü o farkındalığı katıla, kata, e, çözülmemiş olmaları dolayısıyla e, Şeker Adamın Laneti filminde e, beş kere aynaya bakıp e, adımı söyle, adı söylendiğinde, e, adımı söyle dediğinde o lanetin tekrar ortaya çıktığı. Nedir bu efendim? İşte e, Chicago'ya, Chicago'daki Cabrini ile Green e, semtleri, e, o muhitin, mahallenin içerisinde e, o Fransa'daki banliyölerin olduğu bölgeler gibi konut meselelerinin olduğu yer bir çamaşırhanede başlıyor hikaye. E, fazla spoiler vermeden gideceğim ama e, şimdi burada m, aslında yüzyıllardır yani e, Amerika'ya e, İngiltere'den kaçıp yeni bir Amerika'da yeni bir ülke kurulması, kölelik düzeni, geçmişte e, Oscar ödüllü Yeşil Rehber'den beri o e, tarla sahnesi vardır. E, müthiş bir film, müthiş bir sahneydi. Orada anlatıyor. E, siyahi olsan bile bir konuma geldiğinde aşağıdakiyle aradaki fark, beyazların insanları, o siyahi ırkı birbirine düşürmesi noktasındaki kısmı da anlatırken burada e, geçmiş dönemlerden, yani genlerinden, eskilerden, o kölelik düzeninin başladığı zamandan itibaren aslında hiçbir şeyin değişmediğini, e, polislerin de e, polisten yardım istenemediği noktasında ya yalnız olduklarını, e, yüzleşmeyi anlatıyor. Burada da e, Yahya e, Abdullah Mate'in e, buradaki baş karakteri oynuyor ki e, filmi üç bölümde aslında incelemek lazım. O bin sekiz yüz yıllardaki geçen bölümle günümüz arasındaki bölüm ve e, o an ile, yani iki bin on dokuza gidiyor o an ile ve e, şu anda yaşanan arasında. iki bin on dokuzda yaşanan da bir sanatçıyı görüyorsunuz, ressam ve, ve sevgilisi eşiyle birlikte e, o bir e, küratör e, galeride ve resim yapıyor. Aslında orada e, bir sanat eleştirmeniyle karşılaştıklarında bir aynaya gizlemiş. Aynadan çünkü geçmişteki acılarıyla yüzleşecek. Aynayı açtığınız zaman oradaki bir banyonun aynası gibi, hani dişleri, şampuanlarını koyduğunuz dolap gibi, orayı açtığınızda onunla karşılaşacaksınız ama beyaz olan kadın e, diyor ki eleştirmen, sanat eleştirmeni, ben bir şey göremedim. Mahalleler nedir ki diyor. Mahallede olan e, işte siz anca onları görebilirsiniz. Böyle küçümseyen bir şeyle e, sanatçıyı algılama ile ilgili. Bu da ne oluyor efendim? E, e, Nitelik meselesi. Yani herkes, bir konumda olan herkes her şeyi anlamlandıramaz. Eee, anlamlandırmak için bütün çerçeveyi görüp kucaklıyor olmak lazım. Bunun içerisinde ne oluyor ki? Hele o filmin içerisinde, o Şeker Adamın Laneti filmi içerisindeki o, e, kolejdeki kızların beş kıta, beş kıtayı anlatıyor onlar. İşte İngil-, e, kuzeyi, güneyi, Asya'sı, bir tek siyahiler eklik, eksik olarak, e, tuvaletin önünde diziyorlar. Aynanın karşısında işte lanete inanmıyorlar. Eğer söylerlerse olacak mı diye ve söylemeye başlıyorlar. Ve, e, inanmıyorlar. Ya yoktur dediklerinde pat diye kapıyı açarak içeri bir siyahi kız giriyor. Yani on beş on altı yaşında bir kız. E, direkt uykusuz kalmak nasıl bir şeydi falan. O kadar, e, sanki anlıyormuş gibi gözüküp ama anlamadan ötekileştirerek kız tuvalete giriyor ve bir tek o kalıyor orada. Onların ölümü de orada gösteriyor. E, farkındalıklarımızın aslında, e, e, sanat galerisindeki kişinin de, yani resim yapan, e, kişinin de, sanatçının da, e, sanatçının duyarlılığını da veriyor. Sa-, bir resim yapın, yazı yazın, ekranda bir şey yapın. E, eğer siz ona dokunamıyorsanız, acıyı hissedemiyorsanız, o acıyla bütün olamıyorsanız empatiden de öte bir şeydir. Sanatçı duyarlılığı çok farklı bir şey. Yani biz şimdi, e, Genco Bey ile ilgili bir şey yaşıyoruz mesela yakın olarak yaşadığımız şeyler içerisinde. Bunu anlamlandırabilmek lazım. Hayatınız boyunca, e, Genco Erkal'la ilgili Kuvayi Milliyesi'nden, e, Sokrates'inden, e, yakın zamandaki Ahmet Arif'in Şah Damarı'ndan bu kadar seksen üç yaşından beri Dostlar Tiyatrosu'nda kattıklarından, birlikte işte Zeliha Hanımlarla, e, Zeliha Berksoylarla yaptıkları ve, ve tüm arkadaşlarıyla yaptıklarından gençlerle geleceği düşünmeye dair ben on dört on beş yaşındayken keşfettim kendisine Sokrates'in Yalın Ayak Sokrates, Sokrates'in savunması. E, buradan selam olsun felsefe öğretmenim Ayla Aktaş'a. E, bizi götürmüştü, e, Taksim'de izlediğimizde. Ben, e, a-, ablamın misafiri olarak gitmiştim o zaman da, e, onun öğrencisi değildim. Sonra oldum ama, e, düşünmek efendim, düşünmek, sorgulamak, mesele burada yatıyor. Dolayısıyla işte sanatçı duyarlılığı, e, şöyle küçümsemek değil ama bir kitap yazdım, resim yapmak olayı değil, hayatı, dünyayı algılamak. Siz, e, orada bir şey söylüyor, işte eleştirmene diyor ki, ressam olan, yani o, e, şeker adamı anlayan sanatçı. Çünkü onun, e, yaşadıklarını hissederek günümüze aktarıyor. O acıyı işte, e, ne yapıyorlar bu adamın? E, sevgilisinden ayırıyorlar, beyaza aşık oldu diye. E, kolunu, e, kesiyorlar, yakıyorlar, yetmiyorlar, öldürüyorlar ve bir ritüel var. Artık acılar diyor o kadar ritüelleşti ki biz diyor bunu olağan hale getirdik. George Floyd olayları gibi. E, birbiriyle geçmiş dediğim gibi işte bi-, bin sekiz yüzlerden daha eskiden başlayarak iki bin on dokuza geliyor. Hadi oradan George Floyd'a gönderme yapıyor ve geleceğe dair hala düzelmediğini ve filmin sonunda o geçmiş o, e, böyle e, Yani canlanıyor, efsane ge-, çıkıyor ve diyor ki herkese anlat. Acı devam ediyor. Acı dünyada siyahiler, ırklar, ırklar arasındaki acı, e, ötekileştirmek devam ediyor. Barış olmalı her yerde olarak söylüyor. Mükemmel bir film. E, Şeker Adamın Laneti. Aslında saf bir adamın, e, şeker vermek için çocuklara, e, şeker saklarken, e, bir şekilde içinden jilet çıkıyor ve onu suçluyorlar. Sizi diyor, e, saf şeyler, saf olan şeyler üzerinden sizi suçlayacaklar. Öyle değil midir? İyiler suçlanmaz mı hep? Güzel şeyler ortaya koyanlar suçlanmaz mı? Olay böyle gelişiyor. Ee, yani on dakika olmadı filmden çıkalı. Bu hafta vizyona girecek filmlerden ve hmm, on buçuk, bir buçuk saati buluyor. Ama, e, dediğim gibi, ha bir de, e, geçtiğimiz yıl izlediğimiz bir film getirmişti. Antebellum filmi vardı. Bu da geçmiş atalarından gelen şeye günümüzde rüyalarıyla ya, e, e, gö-, gören ve anlatmaya çalışan bir ifadeydi. Tam George Floyd olaylarına, e, bunu yazmıştık Cumhuriyet'te. George Floyd'a selam çakan film diye Antebellum, e, Antebellum izlemediyseniz tavsiye ediyorum. E, barış herkese lazım. E, bunun sadece, e, beyazlar beyazlar içerisinde ya sarı ırkı, o ırkı, bu ırkı, bu dünyayı, evreni hepimiz paylaşıyoruz. Ama en, en çok acıyı o işte siyahiler yaşıyor. Siyahi, siyahilerin de, siyahi ırkın da yalnızlığını, e, o kadar güzel betimlemiş ki, e, e, çaresizliklerini, susmak zorunda kaldıklarını, hmm, ve filmin sonunda da bir, e, link veriyor. Irkçılığa karşı dayanışma olarak verdiği bu, e, notta birbiriyle geçişli, mükemmel kurgulanmış, çok beğendim. E, duyarlılığı olanların daha insan olmamız için izlememiz gereken filmlerden olarak öneriyorum. E, sevgiyle kalınız efendim. Şimdilik bu kadar. Hoş kalınız.